Ben de kırk seneden, kırk seneden beri Almanya'da yaşıyorum, tamam mı?
Buyur abi.
kırk seneden. O gurbetçiler burada mal gibi satıldılar. Birinci jenerasyon çoluğunu çocuğunu bıraktı, şeyini bıraktı. Onlar zengin olmaya gitmediler. Fakir insanın Avrupa'da işi ne? Onu bir sorun ya. Zengin insan Türkiye'yi bırakıp da gider mi arkadaşım? Ondan sonra köylüler, köylü adam oraya senin beyinsel, beyinsel iş gücü götürmedi ki. Burana baktı, burana baktı, baldırına baktı, şeyine baktı. Burada Alman doktorları geldiler, kontrol ettiler, götürdüler. Yıllardan beri onlar çalışıyor. Yıllardan beri döviz gönderiyorlar ya. Bu ne ya? Benim tanıdığım kırk yedi yaşında emekli olmuş. kırk yedi yaşında, altmış üç doğumluyum ben. altmış yedi yaşına kadar çalıştıracaklar. Bu gurbetçiye şeyiniz ne ya? Ben ikide bir soruyoruz. Niye gel o zaman buraya? Kolay mı kırk seneden beri oraya kırk salmışsın ya? Gel o zaman buraya. Kolay mı? Fakir insanın gurbette, gurbette.
Buradaki yaşayan insanları eleştirmesi.
Ha ben onu bilmiyorum. Ya çünkü işini, şeyini bilmeyen çok insanımız. Tamam mı? Adam gidiyor, adam git, adam gidiyor, adam gidiyor doğru dürüst, doğru dürüst şey, şey olmuyor.
Şimdi bir gurbetçi röportajında dedi ki orada durumlar kötü. Köpek maması yiyoruz biz.
Ya o, o, o biliyor, o ya yok canım abartmış ya, o abartmış köpek.
Şimdi gurbetçiye bu yüzden hatta kışın battaniyede doğalgaz yoktu dedi.
La git ki. Köpek maması kim yer ya? La git Allah'a seversen ya. Yalan söylüyor abi, siz ne diyorsunuz?
Ay bunlardan dolayı biraz gurbetçiye tepki olabilir mi?
La köpek mama ya yok ya.